Selamünaleyküm. Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere balon gibi şişen, pamuk gibi bazlamaç yapma, yapılmasını göstereceğim. Bakın içine açtığım zaman böyle hiç hamur kalmıyor. Çok güzel, müthiş bir tarif. Aslında hiç de zor değil. Bakın size vereceğim tarif ile bütün ekmekleriniz balon balon şişecek. Tek bir tanesi bile e, şişmemezlik yapmadı. Yumaklarınızı kendi istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Ben çok büyük yapmadım. Bakın bu kadar ekmek çıktı. Buyurun tarifimize geçelim. Hamur yoğurma kabımın içerisine ben klasik bardak kullandım. Bu bardaktan beş su bardağı su ekledim. iki tatlı kaşığı şeker, iki tatlı kaşığı tuz, üç yemek kaşığı zeytinyağı. Ee, çabuk mayalanmasını istiyorsanız şeker miktarını arttırabilirsiniz. Şekerin e, faydası bu. Bir paket yaş maya, yaş mayanız yok ise iki paket kuru maya kullanabilirsiniz. Tekrar gösteriyorum. Bu bardağı kullandım. Sıvı karışımı iyice karıştırdıktan sonra on su bardağı unu kontrollü bir şekilde ekliyoruz arkadaşlar. Bir kere de boşaltmayın. Unun kalitesine göre, e, içindeki vitaminlere göre suyu alma süresi azalıyor ya da çoğalıyor. İlk etapta unun yarısını dökmüştüm. Şimdi diğer kalan yarısını döküyorum. <clears throat> E, unun pardon, hamurun kıvamı çok cıvık olması lazım. Ele yapışan bir hamur olması lazım ki bazlamaçlarımız yumuşak olsun, pamuk gibi. Hamurunuz sertleştikçe ekmeğiniz o kadar e, sertleşecektir arkadaşlar. Bu da püf noktasından bir tanesiydi.
Karıştırıyoruz. Ay, yapamadım.
Güzelce karıştırıyoruz ve yoğuruyoruz. En az beş dakika yoğurduktan sonra e, ben bir on dakikadan fazla yoğurdum.
Tamam, ver şimdi anneye.
Tuttum.
Ben on dakika kadar yoğurdum. E, hamuru yoğurma aşamasında çok cıvık olduğu için ele fazla yapışıyor. İsterseniz biraz sıvı yağ döküp daha rahat bir şekilde yoğurabilirsiniz arkadaşlar. Yoğurduktan sonra kapağını örtüyorum. Bir battaniyeye sarıyorum. E, ılık ortamda, soğuk yerde kalmasın. En az yarım saat bekletiyorum. Yarım saatten sonra, hatta vaktiniz varsa kırk beş dakika bekletin.
Yaklaşık kırk dakika sonra hamurum mayalandı. E, hamurun mayasının maya kokusunun çıkması için dışından ortaya doğru çevirerek hamurumu yuvarlıyorum. Ben elimle yaptım. Öyle tercih ettim. Siz isterseniz hamur aparatıyla da yapabilirsiniz. Ben hamurumu tezgahın üzerinde açacağım. O yüzden un döktüm. Tezgahımın üzerine aldım hamurumu. Hamurumuz bu kıvamda olmalı. Şimdi bezelere ayırıp bezelere ayırıp tepsiye dizeceğim. Büyüklüğünü kendi istediğiniz şekilde yapabilirsiniz ama ocakta, tavada olacağı için çok fazla büyük yapmayın. Ben ufak ufak yapmayı tercih ettim. O yüzden bezelerim çok büyük olmadı. İlk yaptığımız bezeyi alarak bazlamamızı açıyoruz. Merdane ile her tarafını eşit şekilde açacak şekilde bastırıyoruz ama sakın ezmiyoruz. Bir püf noktası da bu. Bunu sakın atlamayın. Hamurunuzu açarken ezerseniz o hamur şişmez, balon olmaz. Eşit bir şekilde her tarafını açıyoruz ve üstünü örtebileceğimiz bir yere indiriyoruz. Kalınlığı bu kadar olması yeter. Çok fazla inceltmeyin, çok da kalın olmasın. Yarım saat yer mayasına bırakıyoruz. Pişirmeye ilk açtığımız hamurdan başlıyoruz. Tavaya aldıktan sonra sekiz on saniye içerisinde e, ocağınızın ateşinin yüksekliğine veya düşüklüğüne göre bu değişir. Ama kızarmamasına dikkat edin. Koyduktan sonra tavaya bakın kenardan balon balon kabarmaya başladı bile. Altı henüz beyazken kızarmadan çeviriyoruz. Balon gibi şişmesini istiyorsanız bir püf nokta da burada. Bakın e, normal balık tavasını kullanıyorum ben. Ocağın ateş yüksekliği de bu kadar. Videoda kesinlikle hızlandırma veya yavaşlatma yapmadım. Bakın ikinci çevirmemin ardından kenarlar yine kabarmaya başladı.
Bu ikinci çevirmemde şişti. Bazlamaların şişmesi ikinci veya üçüncü çevirmeye göre değişiyor arkadaşlar. Bazen dördüncü çevirmenizde bile şişebilir. O zamana kadar şişmezse bazlamam şişmeyecek diye üzülmeyin. Bezeden bezeye değişiyor, hamurdan hamura değişiyor. Ya da kafasına göre takılıyor diyeyim ben size. Bakın şişti ve balon gibi oldu. Ben normalde hamurla çok alakalı bir insan değilim. Yani ben bile bazlamayı, bazlamaçı yapıyorsam inanın herkes yapabilir. Yeter ki isteyin. Altı kızarınca çeviriyoruz. Bu tarafı da kızartıyoruz. Bu ekmeğin e, pişmiş hali yine sizin zevkinize göre. Çok kızarmış seviyorsanız çok pişirin.
Hocam acaba mıyım? Bundan ne?
E, çok kızarmış sevmiyorsanız da az pişirin. Yani beyaz olması hamur kalması anlamına gelmiyor. Sadece rengi değişiyor, o kadar. Aslında istesem ocağın altını biraz daha açarak daha çabuk pişmesini sağlayabilirim. Ama ben ağır ateşte ağır ağır pişen ekmeği daha çok seviyorum. Yani nedense bana lezzeti daha güzel geliyor. İçi daha güzel pişiyor. Çok çabuk pişen ekmeğin içi ne kadar isteseniz de biraz böyle hamurumsu bir tat oluyor gibime geliyor. Ama yine sizin zevkinize kalmış bir şey. Daha önce yaptığım bazlamaçlarım, Nida'mın börekleri, peynirli. Burada bir kere daha göstermek istiyorum size. İtiraf edeyim, ben bazlamaçı ilk yaptığım zaman balon balon yapamamıştım ki yarısından sonra, elim alıştıktan sonra balon olmaya başlamıştı. Bakın çok bekletmeden yine aynı şekilde hamurumu çevirdim. Altı hala bembeyaz görüyorsunuz. Bazlamaçlar normalde üçüncü çevirmede balon olurlar ama daha önce de söylemiştim. Bazen ikinci, bazen dördüncü çevirmelerde de şişebiliyorlar. Yine kesinlikle hızlandırma, yavaşlatma yapmadım. Olduğu gibi pişiyor. Bu üçüncü çevirmem.
Bakın kabarmaya başlıyor. Bu üçüncü seferde şişmeye başladı.
Anne tekrar yap. Bu soğudu bu. Bir daha istiyorum.
Balon bazlamamız balon balon oldu.
Yine istiyorum yine. Bir daha istersen gelirim anne.
E, bazlamaçlarım bitti. Sıcağı sıcağına şöyle bir doku testi yapalım. Buharı üstünde. Ekmek yaparken benim en sevdiğim şey ekmek sıcakken üzerine yağı sürüp peynir, maydanoz, yeşil soğan vesaire bir şeyler içine koyup yenmesidir. Bayılıyorum buna. Çocukluğumdan beri en sevdiğim şey.
Ve dayanamayacağım, yine yapacağım. Size de tavsiye ederim. Denemeyenler varsa mutlaka denemeleri gereken bir tat. Bu tarifimle emin olun çok güzel bazlamaçlar yapacaksınız. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı, merak ettiklerinizi yazmayı veya sormak istediklerinizi veya video çekmemi istediğiniz konularda yazarsanız ona göre size cevap vereceğim ve yardımcı olacağım. Hayırlı Ramazanlar, hoşça kalın arkadaşlar.